Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Quick Draw bir adında bir oyun oynayacağız. Şimdi Chrome, Google fark etmez. Geliyorsunuz Quick Draw. Direkt çıktı lan, oha. Tamam. Dur, nasıl oynayacağım lan ben bunu? Heh. Böyle de saçma. Yok, böyle oynayayım. Tamam. Çel. Çel. Sanırım şey ya. Şöyle şey var, numaralar var. Beyne be. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Quit. Dur tam. Köprü. Lan ne oluyor lan? Eiffel Tower. Alakasız şeyler görüyorum. Al. Tam son anda. Bunu da bilmeyen. Bracelet. Bu ne? Bilmiyorum, salla. Zigzag. Comet tipi. Hot dog. Buna da hot dog demezsin ya. Bit hadi zaten bit, benim amacım bitmesin. Tent. Tent. Tent'i de aslında bilmiyorum ama bak tent. Bir şey yani bu tent. Ne tent? Tepsi olabilir mi? Tent, okey pan, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Spider mı lan bu? Hmm, bilemedik. Sonra bunlara bakacağız. Tornado. River. Bu göl. Hani göl. Şöyle. Buralarda ağaç olsun. Ama çok detaya girmememiz lazım. Şöyle bir river. İnşallah köprü gibi bir şey değildir de. Lan pond değil. Lan river. Ha, bu bir daha geldi. Normal telefon mu ki bu?
He. Gelin şuna bakalım. Neymiş bu? Konfeti. Ha, bilezikmiş. Yanlışlıkla çıktım diye ne de bakacaktım. Tam whale. Kim söyledi beni durdurabilir diye. Balina. Gel quick draw. Balina çıkmazsa alırım. Sandalye. Octagon. Ben ayı nasıl çizebilirim? Octagon. Artık normal oynayacağım ama çünkü atıyor. Belt. Kemer sanırım. İnşallah kemer. Bak bak. Bak bak. Ne hızlı şey yapıyor. Dur tamam. Dur tamam. Belt. Değil sanırım, aynen değil. Washing mak yıkama makinesi. He tamam. Nereden biliyorsun? Ben o belki oraya fırın çizdim. Higgs. Agon. Hadi. <laughs> Test. Nesin? Sen stamp. Vay. O kestik. Bak normalde diyorsun, şimdi demiyorsun. Şöyle bir şey, şöyle bir şey. Şimdi de. Şimdi de de. Bu oyun harbi hile diyorum. Avokado. Avokado. Cam. Kano. Kano. Ben bunu hatırlıyorum. Kano. Kano ne?
River dedi buna. Ayı. Ayı bu, ayı, ayı. Ayı bu. Ayı bu, ayı, ayı. Oven. Baykuş. Baykuşu da çizebileceğimi düşünmüyorum yani. Al baykuş. Gözünü de mi çizeceğiz? Ne bu? Ne bu? Ne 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 bu? Ne ne? Bu he. Ve video burada biter.